Tamam arkadaşlar. İşte burası bizim pet shop dükkanımız.
Hayır hayır çocuklar. Pet shop yanlış. Doğrusu hayvan ihtiyaçları ticarethanesi olacak. Neymiş?
Hayvan ihtiyaçları ticarethanesi.
Aferin.
Hocam şöyle eşikte durmayın çocuklar, rüzgar kapmasın. Gelin şöyle, gelin içeri doğru gelin.
Yalnız hocam değil, öğretmenim.
Çok özür dilerim Tekin Bey, öğretmenim. Öğretmenim çocukları alalım böyle içeriye. Gelin çocuklar, gelin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba.
Bu da benim babam. Aslan Kral. Bu da
Yeni bir arkadaşımız, çok şey yapmayalım detaya. Evet çocuklar, bugün başlıca hayvanlarımızı tanıyacağız burada. Öncelikle ilk olarak dede mesleği olan sülüklerden başlayalım. Göster oğlum. Bakın bu hayvanlar tiskinç gibi dururlar ama aslında öyle değil. İnsana çok yararlı hayvanlardır. Mesela diyelim bir top oynadınız, okulda bir arkadaşınız sizi itti, kolunuz yaralandı. Hemen o kolun üzerine sülüğümüzü getirip koyuyoruz. Bildiğiniz o çocuklar biberon emerler ya, cokkudu cokkudu diye. O şekilde zehirli kanı emmeye başlıyor hayvan. E bu ne demek? İnsana yararlı bir hayvan yani. Yalnız hemen şişme yapıyor, günübirlik yaşıyor. Bu da Allah'ın bir takdiri işte, ne yapacaksınız yani. Ama sağlık için çok önemli. Burada solucanlarımız var. Solucanlarımıza bakalım. Çocuklar görmüş olduğunuz bu solucanlar aslında bizim yediğimiz yavru balıklara yararlı bir şey. Ne yapıyoruz? Oltanın ucuna takıyoruz. Kime gel diyoruz? Yavru balıklara gel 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 diyorsun. E ne oluyor? Almış oluyor onu. E tabi böyle gösteriyorum ama size iğrenç gelebilir. Biz her gün bunlarla yaşıyoruz çünkü öğretmenim. Yavrum şirin hayvanları da gösterelim. Bakın orada yılan var, köpeklerimiz var. Tavşanları çıkar oğlum. Tavşan sihirbazın kadim dostudur. Genellikle silindir şapka içinden çıkar. Ha, çok mu yararlı bir hayvandır? Tabii ki yararlı bir hayvandır. Bakın postundan gocuk yapılır. Tıp fakültesinde karnıyarık olarak kullanılır. Çay ocaklarında da tavşan kanı diye çay getirirler. Anlatabiliyor muyum? Şöyle küçük böyle hani yani eşantiyon olarak almak istediğinizde gördüğünüz gibi böyle güzel de eşantiyonlarımız var. Gelelim balıklarımıza, çıkar oğlum. İnanın bana kafası alınmış, içi ayıklanmış 10 numara balıklar. Her türlü temizlenmiş, hijyen yani, anlatabiliyor muyum? Buradan götürün. Biraz una batırsın anneniz, kızartın yiyin.
Girin çocuklar.
Ne yaptın sen kardeşim?
Ne yaptım ben? Ne dediğimi yaptım işte. Sen dedin ben yaptım. Ne yaptın? Kötü bir şey mi söyledim oğlum? Kubat, oradan bir ızgara getirsene. İkinci el. Getir balık yiyelim abi, ne yapayım? Ben bunlarla mı uğraşacağım ya? Madem korkuyorlar niye getiriyorsun?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.